Bugün sizlerle beraber viral olmuş olan gofriki deniyoruz. Tek başımayım. Bazen böyle tek videolarda olabiliyor. Şöyle göstereyim. Deneyelim. Migros'tan aldım ama her markette var. Kahve Dünyası çıkarmış. Allah düşürmeyeyim. yirmi beş lira otuz arası bir şey var. Fıstıklı. Güzel kokuyor. Çokonat gibi. Bismillah. Çokonata çok benziyor. Ama değil. Tadı güzel mi? Güzel açıkçası. Bir daha alır mıyım? Alırım. Hakikaten yani beğendim nedense. Çokonatı çok andırıyor. Eti, Ülker çokonat mı, Eti çokonat mı? Beğendim. on üzerinden on verdim. Reklam işbirliği yoktur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bye.